Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tamir Yap Sat serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayız. Bugünkü telefonumuz Huawei P20 Lite. Huawei P20 Lite'ımızın ekranı kırık. Aslında ekranı değil, sadece dış camı kırık. Dokunmatiği çalışmıyor ama P20 Lite'larda komple ekranla cam değiştiği için komple değişmiş oluyor. Depo savaşlarımızın son videosunu izleyen arkadaşlar bilir. Huawei P20 Lite'ı biz 150 liraya aldık. Sadece ekranında problem var. Ekranı değiştireceğiz. Ekrana 280 lira para verdik. Toplamda 400-450 lira gibi bir maliyet oldu bize. Satışları da ortalama 1000 lira 1100 lira civarında. Ekranımızı sökmeden önce ilk önce arka camını sökmemiz gerekiyor telefonun. Arka camını ısıtarak söküyoruz. Sizin evinizde hava tabancası yoksa, hava ısıtma tabancası yoksa evinizdeki saç kurutma makinesiyle sökebilirsiniz. Saç kurutma makinesiyle iyice arka kapağını ısıtırsınız. Bunların arka kapağı cam oluyor. Dikkatli olun, kırmayın sökerken. Yumuşak bir şeyle hafiften yavaş yavaş kaldırabilirsiniz. Arka kapağı sökebilirsiniz. Acele etmenize gerek yok. Acele ederseniz arka kapağı kırarsınız. Boşuna 40-50 lira fazladan masraf etmiş olursunuz. Ben bu cihazları nereden alıyorum? Daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilir. Letgo veya sahibinden tarzı siteler oluyor. Genelde oralardan alıyorum. Veya direkt tanıdıklardan, işte yakın çevreden alıyorum. Hani illa internetten almama gerek yok. Yakın çevreden de aldığım oluyor. Genelde ikinci el aldığım cihazlar kırık cihazlar, ekranı kırık cihazlar, bataryaları arızalı cihazlar oluyor. Anakartı problemli cihazları almıyorum. Çok nadir oluyor anakartı problemli aldığım cihazlar. Onlar da pahalı cihazlar oluyor tabi. Pahalı cihazların anakartı arızalıysa, atıyorum telefon 0 10.000 liraysa, işte anakart arızalı 500 liraya denk geliyorsa alıyorum. Tamir genelde olmuyor ama tamir etmeye çalışıyorum. Tamir olursa da zaten güzel paralar kazandırıyor.
Şimdi arkadaşlar normalde benim bu ekranım sağlam. Sadece dış camı kırık. Yani dokunmatiği kırık diyelim. Dokunmatiği basmıyor. Ben zaten ekranı bu yüzden değiştiriyorum. Aldığım kişi de bu yüzden sattı bana. Bu kadar 150 liraya, yani bu kadar ucuza bu yüzden sattı. Bunların ekranları camlarıyla birlikte yapışık presli geliyor. O yüzden ayrı ayrı, yani cam veya ekran ayrı ayrı değişmiyor. Bu ekranı ben kırmadan çıkartmaya çalışıyorum. Dediğim gibi iç ekranı sağlam. Bunu test ekranı olarak kullanacağım. O yüzden sağlam olarak çıkartmaya çalışıyorum. İç ekranı kırılırsa test ekranı olarak kullanamam. Bu test ekranı kullanma olayı nasıl oluyor? Şimdi atıyorum bir tane daha ben P20 Lite aldım. Diyelim ki satan kişi diyor ki bana iç ekranı kırık gözükmüyor. Ama anakartı sağlam diye satıyor. Ben de diyorum ki tamam bana bırak bunu, ben deneyeyim, ona göre alayım. Adam mesela iç ekranı kırık, anakartı sağlam dedi değil mi? Ekranı gözükmüyordu aldığımda. Ben mesela bu kırık, bundan söktüğüm kırık camlı sağlam ekranlı ekranı o aldığım ikinci cihazda deniyorum. Yani bundan söktüğüm ekranı onda görüntü geliyor mu diye deniyorum. Geliyorsa görüntü alıyorum. O şekilde, yani test ekranı dediğimiz bu şekilde oluyor. Eğer sizin de ekranınız sağlamsa kırmamaya dikkat edin. İlerleyen dönemlerde size de lazım olur. Test ekranı olarak kullanırsınız veya başka bir şey de yapabilirsiniz. Ama mesela ekranım orijinal olsaydı sadece dış camını değiştirdim. Bu dış camlar makineyle değişiyor. 100, 150, 200 işte ekranın modeline göre değişiyor. Orijinal ekran olsaydı sadece dış üst camını değiştirecektim. Orijinal ekran değil bu. Daha önce bu telefonun ekranı değişmiş. O yüzden yan sanayi bir ekran. Bunun ekranları, dış camları pardon, değişmiyor yani. Siz de gördünüz arkadaşlar, ekranı kırmadan çıkarttım. Zaten bu da benim için önemliydi. Test ekranı kullanmak için önemliydi. Şimdi bunu ben bir köpüklü poşete koyup kenara koyacağım. Üstüne de test ekranı diye not alıyorum. P20 Lite test ekranı diye. Bu şekilde kenara koyuyorum. Şimdi yeni ekranımızı kasaya yapıştırmadan önce kasanın üzerinde bulunan bantları, yapışkanları temizlememiz gerekiyor. Bunu ben neşter ve cımbız yardımıyla yapıyorum. Bu kasanın üzerindeki yapışkanları temizlememiz neden önemli? Yeni yapıştıracağımız ekranda kasa arasında boşluk kalırsa herhangi bir ekrana yani elinizle baskı yaptığınız zaman ekran içten çatlıyor veya dış camı çatlıyor. Bu yüzden önemli. Yani kasayı doğru bir şekilde temizleyin arkadaşlar. Daha sonrasında ekranı yapıştırın.
İyice kenarlarında kalan, çerçevelerde kalan yapışkanları temizleyin. Benim daha önce ekranım değiştiği için yapışkanlar yan tarafta çerçevelerde de bulunuyor. Bu yüzden çerçeveleri de temizlemeye dikkat ediyorum. Kasamızı da temizledikten sonra yeni ekranımızı test etmemiz gerekiyor. Yeni ekranı test ederken ben videoyu kaydını almadım. Video uzun sürmesin diye testimi yaptım hemen. Test yaparken klavyedeki bütün tuşlar basıyor mu test edin. Ekranda herhangi bir ölü piksel vesaire var mı bunu test edebilirsiniz. Ekran dediğim gibi arkasındaki jelatini kaldırmadan, ekranı tam kasaya yapıştırmadan test etmeniz mutlaka önemli. Herhangi bir problemde hani yapıştırdıktan sonra ekranda bir problem çıkarsa geri iadesini yapamazsınız. Aldığınız yere bilginiz olsun. Ben ekranımı güzelce test ettim arkadaşlar. Şimdi kasaya yapıştırmam gerekiyor ekranı. Kasayı yapıştırırken kullanmanız gereken telefon yapıştırıcıları, yumuşak yapıştırıcılar var. Bunları kullanmanız gerekiyor. Hızlı yapıştırıcı veya Japon tarzı yapıştırıcılar kullanmayın. Onlar sert yapıştırıcılardır. Benim kullandıklarım yumuşak yapışkanlar. Bu yapışkanların adı B7000, E8000 gibi yapışkanlar oluyor veya adı daha farklı oluyor. Ama yumuşak yapıştırıcılar oluyor. Bu yapışkanların özelliği ısındığı zaman, ısıtıldığı zaman kendini bırakması. Bu yüzden bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Zaten bunu kullanmanız da gerekiyor. Neden gerekiyor diye soracaksınız. Atıyorum telefon ekranını sökmeniz gerekiyor. Bir şey oldu. Ekran sağlam. Ekranı yavaş yavaş ısıtarak sökmeniz gerekiyor. Isıttığınız zaman bu yapıştırıcılar kendini bırakıyor. Diğer hızlı yapıştırıcılar, sert yapıştırıcılar, Japon yapıştırıcıları kendini bırakmıyor ısıttığınız zaman. O yüzden ekranı mecbur kırıyorsunuz, yani sökerken kırıyorsunuz.
B7000 yapıştırıcımızı da sürdüm kasaya. Ekranımda güzelce kasayı oturtuyorum. Doğru düzgün oturttuğunuzdan emin olun. Herhangi bir yamukluk yumukluk olmasın. Daha sonrasında tekrar tekrar uğraşmayın. Bu arada kasanızda yamukluk varsa veya çaplık varsa bu kasayı mutlaka düzeltin veya kasayı değiştirin. Hani çok yamuksa yamuk kasaya ekran yapıştırmayın. Herhangi bir ekrana baskı yaptığınız zaman elinizde ekranın kırılması daha kolay oluyor. Bilginiz olsun. Ekran filmini de anakartıma taktım. Şimdi telefonu toplama zamanı. Telefonun vidalarını doğru bir şekilde doğru yere taktığınızdan emin olun. Farklı yere farklı vida takmayın. Zaten Samsung'larda, Huawei'lerde vidalar genelde aynı oluyor ama aynı boyda vidalar oluyor. Ama siz yine de dikkat edin. Yani iki vidanın boyu farklıysa arkadaşlar o vidaları nereden söktüyseniz aynı yere takın. Atıyorum kısa vida söktüğünüz yere uzun vida takarsanız anakartta bir problem yaratabilirsiniz veya ekranı delebilirsiniz. Deldiğiniz zaman tekrardan ekran değiştirmeniz gerekiyor. Yani demek istediğim hangi vidayı nereden söktüyseniz aynı o yere takın. Uzun vida yere kısa vida takmayın. Kısa vidalık yere uzun vida takmayın. O şekilde dikkat edin. Huawei P20 Lite'ın arka camı da yapıştırma olduğu için bunu da yumuşak yapıştırıcı ile yapıştırıyorum. B7000 veya E8000 ile artık sizde hangisi varsa. Yani bunların ismi B7000, E8000 bilmem kaç bin olması bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Yani demek istediğim yumuşak yapıştırıcısı, telefon yapıştırıcısı olması gerekiyor. Bunları zaten siz de anlarsınız yani satın aldığınız, internetten satın aldığınız zaman telefon yapıştırıcısı yazdığınız zaman karşınıza çıkar veya B7000, E8000 diye aratabilirsiniz.
B7000'le arka camı da yapıştırdıktan sonra arkadaşlar paket lastiğiyle telefonumu lastikliyorum. Telefonumu lastiklemenin nedeni bu yapışkanların düzgünce tutması. Paket lastikleri 3-4 saat kadar kalması gerekiyor telefonun üzerinde. Bilginiz olsun, 3-4 saat kadar çıkartmayın lastikleri. Zaten ondan sonrası düzgün bir şekilde yapışkanlar tutacaktır, oturacaktır. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz. Onun dışında kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalımızda depo savaşları, tamir yap sat serileri, işte nasıl kendim tamir yaparsın serileri bulunuyor. Onları da kartlara koyarım. Bunu da bu telefonu aldığım depo savaşları videosunda kartlara koyarım. İlginiz varsa seyredebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.